Ee, yine Minecraft'ın iki bin yirmi serisinin serisinin ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümde şey yapmıştık. Böyle buraya inmiştik. Evimizi oraya kurmuştuk. Şimdi şu elmalarımızı da alalım. Bu, bu kadar güneşte bu kadar güneşte arkadaşlar bir video atayım dedim ya. Bir video olur. Arkadaşlar burada siz yine like atmışsınız. Abone olmuyorsunuz. Arkadaşlar bu arada ben hmm, hatta söyleyeyim mi? Bu arada ben şey yaptım. Birazdan canlı yayın başlayacak burada. Onlara katılın. Onlara katılın. Tamam. Katılın. Siz like atın. Bak buton şöyle şatır diye bir basın. Şatır diye basın. Tamam arkadaşlar. Tamam mı? Tamam mı? Bu arada e, kanalıma çok kişi abone, yirmi bir yirmi bir abone olduk arkadaşlar. yirmi bir abonelik de iyi biraz ama biraz iyi. Daha da gelebilirdi like ya. Dur şu craftingimizi de şuraya koyalım. İki tane ağacımız var. Şuraya şunları koyalım. Çubuğumuz var bir de. Onu ne yapsak? Kılıcımız var zaten bizim. Hmm, birazcık evimize şöyle bir şey öldürelim. Ava çıkalım. Değil mi? Bir ava çıkalım şöyle. Evimizin yakın yerlerinde ava çıkacağım. Çünkü ev yapmam gerek arkadaşlar benim. Şunları kırsam olur, ev yaparım. Şunlardan artık ev yapalım. Orası bizim şey olsun evimiz. Çünkü bu arada gelişmek için yapıyorum Minecraft iki bin yirmide. Çok gelişeceğiz arkadaşlar. Tabii o, bu bizi bu ormanı bırakmış arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar önceki video dün, dün attım. Dün sabah attım o videoyu. Bir de izlemeyenler de izlesin yani. O video iz, tam izlenecek video arkadaşlar. Tam izlenecek video sizin. Tam izleyeceğiniz videolardan birisidir. Bu arada gece oldu. Artık evimize gidelim arkadaşlar. Evimize ısınalım falan. Şuraları şöyle. Ama heh, şimdi ayvayı yedik. Bizim çabuk Game bire geçmemize gerek. Çabuk.
Dur ama şurası açık dursun ya. Buradan bir tane hayvan girmez ama. Heh. Bakalım. Arkadaşlar şimdi ben buraları kazmaya başlayacağım. Ama ilk önce şuradan başlıyorum. Burada şuramak istiyorum çünkü burada hazırlık oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar ya bir reklam bak, bu oyunda da reklam koyuyorlar hep. Hani bu reklamlı oyunlar abi reklam reklam hiç reklam. Reklam bayağı çıkıyor. Arkadaşlar bu arada bu videolar çok çok seri olacak bunlardan. üç dört beş seri falan olur herhalde. Şimdi artık kazmamıza başlayalım. Odun yeterse de zaten on yedi tane odunumuz var. Bunlar taş. Taş gerek. Bize bol bol taş toplayacağız arkadaşlar. Çünkü ev yapmak için bir sürü taşa ihtiyacımız var. Tamam, bu evde de, bu evde bizim şey burası ev olmasın da burayı kapatırız. Belki bir ev yıkılırsa, evi bozarsak tam buraya geliriz. Yerleşiriz buraya. O yüzden bayağı taş toplayacağız arkadaşlar bu bölümde. Bu, bu bölümde bu evi bayağı bir genişleteceğim. Ama kazmam kırıldı. Ne yapacağım şimdi? Normal bir kazma yapacağız. Oo, taş kılıç ama harcamak istemiyorum. Odunumu harcamayacağım. Hmm, ne yapsam? Bir tane kapı yapalım arkadaşlar. Bir tane kapı yaptık mı? Mis. Bir tane kapı çıktı. Arkadaşlar şimdi şuradakileri kıralım kıralım kır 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 kır. Arkadaşlar ya bu bölüm bayağı uzun sürecek. Sıkılırsınız ama siz de sıkılmayın ha. Bu bölümler eğlencelidir. Yani mesela siz de bir, bir server açtıysanız, böyle benim gibi bir server açtıysanız lütfen serverınızı oynayın, kendinizi geliştirin. Bak taş kazma yapalım. Taş kazma iyi. İyi de ama çok karanlık oluyor. Neyse neyse neyse. Neyse. Biz taş kazmamızı alalım arkadaşlar. Şimdi bu kazmaya başlayacağız da. Ya da zombi sesleri geliyor. Ne geliyor? Bayağı genişleteceğiz de arkadaşlar. Ee, çıkacağız, savaşacağız yani mecburuz bunları öldürmeye. Ben bu bölümde evi bayağı bir genişleteceğim arkadaşlar. Bayağı bir zor iş ya. Bir genişletmek bu kadar. Yer açtık, bu kadar yer yetmez bence. Bu kadar yerde olmaz arkadaşlar. Şimdi ya arkadaşlar hep bir reklam ya, hep bir reklam ya. Şöyle sesini kapatın, siz duymayın tabii, ben duyuyorum.
Arkadaşlar şimdi devam. Devamız. Devam ediyorum. Uf arkadaşlar altmış dört tane bir stack daha, bir yirmi stack daha bir toplasak mis gibi olacak. Yani bu evi genişletene kadar bayağı böyle bir metre santimlik falan olacak. on santimlik olacak. <clears throat> Şimdi bu arada e, yorumlar atın, tamam, yorumları ben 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 bakıyorum işte yorum. Bir giriyorum bir daha video çekiyorum, onlar da bir yorum. Bakın yaptım, videoları ediyorum, yapıyorum, evet. Yani bu videoları siz de topluyorsunuz. Bu arada evimiz bayağı bir genişledi. Hayır yetmez tabii ya. Yetmez yetmez. Daha böyle bir stack falan toplayacağız bunlardan. Ya da üç stack yaparız. Burası da cam olsun ya. Tabii burası böyle kapatılmadan da bunu. Uf. Arkadaşlar biz nasıl açtık buraları? Arkadaşlar burası küçücüktü. Arkadaşlar şimdi ben neden tabii gördüm zaten öğrendiniz. Çünkü ev yapacağız onlarla dışarıda. Dışarıda ev yapacağız, yatak yapacağız, yatak. Yatakta yatacağız. Oo, bu tarz bayağı gelişecek. Benim maden işine girmem gerekti. Maden, maden işi zaten yapıyorum da. Ve kömür çıkmasını istiyorum. Çünkü meşale yapacağım arkadaşlar. Baksanıza karanlık bir yerdeyim. Şu ama bu kadar genişlettik ya. Yeter mi sence bu kadar? Dur ben buraya gideyim. Bence bize yetmez ya. Bana yetmez. Ben daha büyük yapmak istiyorum. Çünkü bir stack yapmak istiyorum. Bunlardan bakalım. İkinci stack'imiz kaç olmuş? yirmi dokuz olmuş. İkinci stack'imizi şuraya koyalım arkadaşlar. Çünkü orada görülür. Arkadaşlar. Arkadaşlar ya. Arkadaşlar ya. Orada bunları. Arkadaşlar, arkadaşlar sesini hemen kapatın. Bak breaklar çıktığı zaman hemen sesini kapatın. Ben tabii duyuyorum da sesini. Ama siz duyamazsınız. Şimdi bu arada like şeyini yapamadım arkadaşlar. Artık böyle devam edeceğim videolarıma.
Sakın sakın sakın. Sakın. Buradan birisi girer şimdi. Başımızı hiç açar. Şimdi şurayı da kıralım. İnşallah şey sıkmaz ya. Bence bayağı bir açıldı. Değil mi bak? Bakın şöyle göstereyim ben. Yani bayağı bir açtık burayı da. Bakalım kırk olmuş. Uf, az kalmış. elliyi de geçtik ve Henüz genişleyecek. Ama bu evi terk ederiz ya. Çünkü ben şey bu evde beklemem gerek arkadaşlar. Sabaha kadar bekleyeceğim. Sabaha kadar iş çıkıyor ya. Bu, ama bak bu hızlı kastığı için güzel oluyor. Güzel yapıyor işleri. Uf, elli dört olmuş. Bakalım şu dışarıya. Arkadaşlar ya bu arada hiç kömür çıkmadı. Maden için ya bence şey yapalım arkadaşlar. Evimizin yanına, evimizin içinde bir tane şey yapalım. Neydi o? Hani şey vardı ya. Böyle evinin içine maden yapacağız. Arkadaşlar herhalde aşağılarda vardır bu madenlerden. Ama biz kenarlardan aramak daha iyi de bence kenarlarda da vardır. altmış dört olmuş zaten arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar ya şeyle kapatalım. Nasıl tutuyor bunlar? Hmm, arkadaşlar nasıl kapatıyorlar? Şu nasıl kapalıyordu? Hayır. Arkadaşlar nasıl bu? Aman iş. Aa, ne oldu ya? Bakın bakın ne çok komik. Ama abi oyunda bir yanlışlık var. Ne kadar genişletti gibi. Allah Allah. Ne kadar genişledi. Baksana arkadaşlar ne kadar genişletti değil mi? Arkadaşlar bence çıkalım mı? Öyle istemedim yaratık burada. Arkadaşlar bu videodan bu kadar olsun. Bye bye.